YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle ekranda gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, bol peynirli bir börek yapacağız. Bu böreğin sosu oldukça lezzet verici. Mutlaka denemenizi öneririm arkadaşlar. Buyurun şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Böyle bir çay bardağı sıvı yağı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Klasik 200 ml su bardağıyla 1 su bardağı sütü de alıyorum. 2 adet orta boy yumurtam var. Ve sosumuzun ana malzemelerinden 1 yemek kaşığı dolusu mısır unu ekliyoruz arkadaşlar. Ve böyle yarım çay kaşığı kadar da karbonat ekledim. Veya kabartma tozu da ekleyebilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Birazcık da tuz atıyorum. Şimdi hepsini birlikte güzelce karıştıracağım. Böreğin sosunu bu şekilde hazırladığımız zaman arkadaşlar gerçekten tadı diğer böreklere oranla farklı bir börek oldu. Oldukça da lezzetliydi. Bizim evde çok beğenildi, çok sevildi. Ben de sizlerle de paylaşmak istedim. Belki deneyip beğenen arkadaşlarımız olabilir diye. Şimdi sosumu hazırlayıp kenara alacağım ve iç harcını hazırlayacağım. Ben peynirli yapmayı tercih ettim. Ama bu tabii ki sizin zevkinize kalmış. Peynirli, patatesli, kıymalı, pırasalı, ıspanaklı her türlüsünü yapabilirsiniz. Peynirleri eziyorum. Böyle 150-200 gram kadar peyniri ezeceğim ve içerisine böyle avuç içi doğramış olduğum maydanozu ekleyip güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Sizler eğer böreğin iç harcına patates veya kıyma veya ıspanak veya pırasa kullanırsanız şu noktayı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka kullanacağınız iç harcı soğuk olsun. Yani böyle buz gibi de demek istemiyorum ama yine ılık bir şekilde olsun en azından. Böreğin içerisinde böyle çok sıcak sıcak hemen böyle ocaktan alındığı gibi kullanmamanızı tavsiye ederim. Ben totalde 4 adet yufka kullandım. Ama siz ölçüyü azaltabilirsiniz veya daha da çok çoğaltabilirsiniz. Bana 4 tane yeterli geldi kullandığım borcamda.
Öncelikle yufkaları böyle seriyorum. Her yere açılacak şekilde. Ve sosumu alıp sosu sadece böyle yarı tarafına gezdiriyorum arkadaşlar. Ve fırçayla falan sürmeye hiç uğraşmıyoruz. Kaşığın ucuyla şöyle bir yayıyoruz. Tamamına değil, gördüğünüz gibi sadece yarı kısmına. Şimdi kalan diğer ucu da o sosladığımız kısma kapattım. Ve şöyle uç kısmına da iç harcı ekleyeceğim. İki kenar baş kısmını da kapatıp rulo halinde saracağım. Şimdi göreceksiniz zaten. Bakın şu şekilde uç kısımlarını kapattım. Ve böyle rulo şeklinde sarıp borcamın içerisinde kıvıracağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ve böyle gül şeklinde kıvırıyorum. Tepsinin dibini yağladım, borcamın dibini. Eğer yağlı kağıt kullanmazsanız mutlaka yağlayın arkadaşlar. Şimdi ikinci yufkama geçtim. Aynı işlemi uyguluyorum. İçinde mısır unu olması ve karbonat olması gerçekten değişik bir lezzet verdi böreğe. Hem de rengi de daha böyle kıpkırmızı kızardı arkadaşlar. Birazdan yine göreceksiniz. Yarı kısmını sosluyorum. Yufkanın kalan yarı kısmını da üzerine kapatıyorum. Ve bu kısma gördüğünüz gibi hiç sos falan dökmüyorum. Direkt iç harcı koyup iki kenar kısmını kapatıp rulo olarak sarıyorum ve borcamın içerisine gül şeklinde sarıyorum. Bu hazır yufkalar gerçekten kurtarıcımız oluyor bizim börek yaparken artık. Ama ne kadar hazır da olsa el açması böreği kadar lezzetli oluyor diyebilirim. Kesinlikle arkadaşlar denemelisiniz. İç harcını da istediğiniz zevkinize göre değiştirebilirsiniz.
Şimdi bu işlemi tamamlarken tabii ki fırını açmış olacağız arkadaşlar. Böyle 180 derece 200 derece arası fırını açıp ısıtmış olacağız ki böreğimizi soğuk fırına atmayalım. Yoksa fırın ısınıncaya dek börek içerisinde kuruyabilir. Kalan iç harcını da yayıyorum şimdi her tarafına. Şöyle sıkıca kapatıyorum. Bu işlemi bitirdikten sonra arkadaşlar kalan sosu bu şekilde her tarafına yayıyorum. İster fırçayla sürebilirsiniz, dilerseniz kaşıkla da dökebilirsiniz, hiç fark etmez. Ve her tarafına gelecek şekilde mutlaka dökelim sosu. Ve üzerine isteğe göre yine çörek otu, susam serpiştirip böyle bir 5-10 dakika bekletip fırına atıyoruz. 5-10 dakika bekletmemizdeki maksat sosunu birazcık çeksin. Ve fırına atıyorum. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Siz de kendi fırınızı kontrol edersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sosun da etkisiyle nar gibi kızardı böreğimiz. Şimdi birazcık ılınsın. Ondan sonra keseceğim. Şimdi kesme işlemini yapalım. Görüntü olarak gayet hoş ve güzel görünüyor börek. İnanın ki tadı da öyleydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böreğimiz güzelce pişmiş. Kat kat rulo halinde. Gayet güzel görünüyor. Bu sosla sizlerin de mutlaka bu böreği denemesini tavsiye ederim. İç harcını söylediğim gibi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve zil butonunu açarak paylaşımlarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Instagram'da da ENFESMUTFAK adıyla aratıp takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir yeni tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.